Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatü kardeşlerim. Sahih-i Buhari kitabımızda kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, yeni bir bab. Birbirleriyle çekişen hasımların, töhmet ve masiyet ehli olanların bu sıfatla tanın, tanınmalarından sonra evlerden çıkarılmaları babı. Ömer İbn Hattab, Ebu Bekir'in vefatı üzerine bağırıp çağırarak feryat ettiği zaman Ebu Bekir'in kız kardeşi Ümmü Ferye bintu Ebu Kuhafe'yi evden dışarı çıkarmıştır. yedi bin iki yüz yirmi dört. Ebu Hureyre, Allah ondan razı olsun, o şöyle dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Nefsim elinde olan Allah'a yemin ederim ki aklımdan öyle aklımdan öyle geçirdim ki odun toplanılmasını, sonra da namaz için ezan okunulmasını emredeyim. Sonra da bir kişiye imam olup insanlara namaz kıldırmasını emredeyim. Sonra da cemaate gelmeyenlerin evlerinin üstlerine, üstlerine diyor yakıvereyim. Nefsim elinde olan Allah'a yemin ederim ki onlardan biri mescitte etli bir kemik parçası veya iki parça bulacağını bilseydi muhakkak yatsı namazında hazır bulunurdu. Evet kardeşlerim. Vallahi burada çok büyük bir anlam var. Yani dünyevi bir menfaatimiz olmuş olsa, bu kendi nefsim içinde konuşuyorum. Dünyevi bir menfaatimiz olmuş olsa, elle tutulacak bir menfaatimiz olmuş olsa, sabahına, akşamına, öğlesine, yatsısına tüm vakitlerde camiye koşturan emin olun bizler oluruz. Yani Allah Azze ve Celle, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem burada, burada bize çok büyük bir kinaye yapıyor. Yani bizim büyük bir zaafımızı önümüze koyuyor kardeşlerim. Dünyaya meyil ediyoruz. Dünyaya meyilliyiz. Onun için aklımızı başımıza almamız lazım kardeşlerim. Rabbim bizleri yaptığı amellerde kardeşlerim şey olanlardan, yani nasıl derler, yaptığı, yaptığı amellerde samimi olan kullarından kılsın kardeşlerim bizi. Evet, ibadetlerimizde samimiyet çok önemli. Allah Azze ve Celle bizlere samimi olarak ibadetleri yapabilme şuuru bizlere versin kardeşlerim. Amin. Yeni bir bab diyor ki, imam için mücrimleri ve günah işleyenleri konuşmaktan, kendilerini ziyaret etmekten ve benzeri şeylerden yasaklama, yasaklaması caiz olur mu? yedi bin iki yüz yirmi beş. Kab İbn Malik, Allah ondan razı olsun, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ile beraber Tebuk Savaşı'na katılma, katılmama hadis, had, hadisini Zikretti ve şöyle dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Müslümanların bizimle konuşmasını yasakladı. Bu şekilde elli gün geçti. elli günden sonra da Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Allah Azze ve Celle'nin bizim tövbemizi kabul ettiğini ilan etti. Evet kardeşler. Yeni bir başlık kardeşlerim. Kitabut, <coughs> Kitabut <coughs> Temenni. Temenni etmek kitabı yani. Onun alt başlığında diyor ki, temenni etmek hakkında gelen hadisler ve şehit olmayı temenni eden kimse babı kardeşlerim. yedi bin iki yüz yirmi altı. Ebu Hureyre, Allah ondan razı olsun, o şöyle dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Nefsim elinde olan Allah'a yemin ederim ki şayet benim kendilerine benimle savaşa çıkabilecek bir binek bulamadığım için benimle savaşa çıkmamaları onlara zor gelecek ol- olmasaydı Allah yolunda mücadele için çıkan hiçbir savaştan geri kalmazdım. Nefsim elinde olan Allah'a yemin ederim ki Allah yolunda öldürülüp diriltilmeni, diriltilmemi, ondan sonra öldürülüp diriltilmemi, ondan sonra öldürülüp diriltilmemi, sonra da öldürülmeyi çok isterdim. Subhanallah kardeşlerim. Çok büyük bir istek, arzu kardeşlerim. Defalarca Allah için ölmek, Allah yolunda ölmek. Rabbim bizleri de <clears throat> buna nail kılsın kardeşlerim. Evet, yedi bin iki yüz yirmi yedi. Ebu Hureyre, Allah ondan razı olsun, o şöyle dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Nefsim elinde bulunan Allah'a yemin ederim ki Allah yolunda savaşmayı, sonra öldürülmeyi, sonra diriltilmeyi, sonra tekrar öldürülüp tekrar diriltilmeyi, sonra tekrar öldürülüp tekrar diriltilmeyi ne kadar da çok isterdim. Eraç şöyle dedi. Ebu Hureyre bu öldürülmemi kelimesini, kelimelerini diyor üçer defa söyledi de, söylerdi de. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin bunu böyle söylediğini, söylediğine Allah adına şehadet ederim derdi. Evet. Yeni bir bab kardeşlerim. Hayır temenni etmek ve Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin benim Uhud dağı kadar altınım olsa hadisi babı kardeşlerim. yedi bin iki yüz yirmi sekiz. Ebu Hureyre Allah ondan razı olsun şöyle dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Benim Uhud dağı gibi altınım olsa ondan bir miktar şey yanımda bulunduğu halde üzerinden üç gece geçmesi beni sevindirmez. Ancak bir borç ödemek için hazır tutmakta olduğum miktar bundan müstesnadır kardeşlerim. Yeni bir bab. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin şu hadisi babı. Hac aylarında umrenin cevazını şimdi hatırladığım gibi ihrama girerken de önden bilmiş olaydım, kurbanlık sevk etmezdim babı. yedi bin iki yüz yirmi dokuz. Ayşe Allah ondan razı olsun şöyle dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. İçimden sonradan bildiğim hac aylarında umrenin cevazını evvelden bilmiş olsaydım kurbanlık sevk etmez ve insanlarla beraber umre sebebiyle ihramdan çıktıkları zaman elbette ben de ihramdan çıkardım. yedi bin iki yüz otuz. Cabir İbni Abdullah, Allah ondan ve babasından razı olsun, o şöyle dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ve ashabı hac için ihrama girmişlerdi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ve Talha dışında kimsenin yanında kurbanı yoktu. Ali Yemen'den beraberinde kurbanı ile birlikte geldi ve Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin haccına niyet ettiği gibi niyet ettim dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem sahabilerine beraberinde kurbanlıklarını getirenler müstesna hac niyetlerini umreye çevirmelerini, Kabe'yi tavaf ettikten sonra saçlarını tıraş edip ihramdan çıkmalarını emretti. Bunun üzerine bazı sahabiler şöyle dediler. Bizden birinin zekerinden meni damlar olduğu halde mi Mine'ye gideceğiz? Bu söz Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme ulaşınca Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Şayet böyle bir işle karşılaşacağımı bilseydim kurbanımı beraberimde getirmezdim. Şayet yanımda kurbanım olmasaydı ihramdan çıkardım. Hac esnasında Ayşe Allah ondan razı olsun adet oldu. Kabe'yi tavaf dışında hac ibadet, ibadetlerinin tamamını yerine getirdi. Temizlendiğinde Kabe'yi tavaf etti de etti ve şöyle dedi. Ey Allah'ın Resulü! Sizler hac ve umre yaparak Mekke'den ayrılıyorsunuz. Ben ise sadece hac yaparak ayrılıyorum. Bunun üzerine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Ayşe'nin erkek kardeşi Abdurrahman'a onunla birlikte Tenim'e gitmesini emretti. Ayşe de Allah ondan razı olsun hac günlerinden sonra Zilhicce ayında umre yaptı.
Yeni bir bab kardeşlerim. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin keşke şöyle şöyle olsaydı demesi babı. yedi bin iki yüz otuz bir. Ayşe Allah ondan razı olsun şöyle dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Medine'ye hicret ettiğinin ilk günlerinde düşman baskınından endişe ederek uykusuz kalıyordu. Ashabımdan salih bir kişi beni bu gece korusa, nöbet tutsa buyurdu. Bu esnada kılıç sesi duyduk. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem kimdir bu diye sordu. O gelen adam, ben Sa'd İbni Ebi Vakkas, seni korumak, senin kapında nöbet tutmak için geldim dedi. Bunun üzerine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem uyudu. Hatta biz onun horladığını işittik. Ebu Abdullah Muhammed İbni İsmail el-Buhari şöyle dedi. Ayşe Bilal'in şu şiiri söylediğini bildirdi. Şunu bilmek isterim ki Mekke vadisinde etrafımı ishir ve celil otları sararak bir gece olsun geceleye, geceler miyim? Ben Bilal'in bu sözlerini Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme haber verdim. Yeni bir bab kardeşlerim, Kur'an okumayı ve ilim öğrenmeyi temenni etmek babı. yedi bin iki yüz otuz iki. <clears throat> Evet. Ebu Hureyre Allah ondan razı olsun o şöyle dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Şu iki hasletten başkasına haset etme. Ruhsatı diyor verilmemiştir. Allah Azze ve Celle'nin kendisine Kur'an'ı öğrettiği kimse, o kimse gece gündüz Kur'an'ı okur. Onunla amel eder ve emirlerine itaat eder. Onun Kur'an okunduğunu duyan komşusu, keşke falancaya verilen bana da verilseydi de onun yaptığı gibi ben de yapsaydım. Bir diğeri de Allah'ın kendisine mal verdiği kimsedir. O kimse de malını Allah yolunda harcar. Bir adam der ki, keşke falancaya verilen maldan bana da verilmiş olsaydı, ben de onun gibi malımı Allah yolunda harcasaydım. Vallahi kardeşlerim, gerçekten bu iki güzel hasletten isterdim ve bu uğurda bu şekilde ben de e, vermek isterdim. Allah hepimizi buna nail kılsın. Niyetimiz bu. Hepimizin en azından niyeti temiz olan kardeşimin ben böyle olduğunu düşünüyorum. Allah bu niyetlerimiz üzerine bize kardeşlerim ecrimizi versin.
Yani e, niyetler, ameller, e, pardon, ameller niyetlere göredir. Evet. E, Rabbim de kalbimizde olanı versin kardeşlerim hepimizin. Evet. Yeni bir bab. Mekruh diyor. Mekruh olacak temenniler babı. Evet. Allah Allah Azze ve Celle diyor, buyuruyor ki Allah'ın bazınızı bazınıza bazınızı diyor bazınıza göre üstün kıldığı şeyleri temenni etmeyin. Erkekler için kendi kazandıklarından bir hisse, kadınlar için de kendi kazandıklarından bir hisse vardır. Allah'tan onun lütfunu isteyin. Allah şüphesiz her şeyi hakkıyla bilendir. Evet kardeşler. yedi bin iki yüz otuz üç Enes İbn Malik, Allah ondan razı olsun, o şöyle dedi. Şayet ben Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'den ölümü temenni etmeyin hadisini duymamış olsaydım muhakkak ölümü temenni ederdim. yedi bin iki yüz otuz dört Kays İbn Ebi Hazim, Allah ondan razı olsun, şöyle dedi. Biz hastalığı esnasında Habbab İbnül Eret'i ziyaret ettik. Tedavi için karnını yedi defa dağlamıştı diyor. Habbab dedi ki, şayet Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bizleri ölümü temenni etmekten yasaklamamış olsaydı, şu an muhakkak ölmeyi diyor temenni ederdim. Evet kardeşlerim, bakın ne kadar güzel bir şey burada da. Yani insanlar bazen çektikleri sıkıntılardan, çektikleri efendim dünyevi şeylerden dolayı ölmeyi istiyorlar mesela. Düşünün ki bu sahabe, düşün bakın, o kadar ağır hastalıklar geçiriyor ki, o kadar büyük sıkıntılar geçiriyor ki. Ama burada bile imanı ona bunu istemeye mani oluyor kardeşlerim. Yani Allah Resulü'nün yasakladığı için böyle bir şeyi onu e, temenni hani içinden geliyor ama bunu kesinlikle yapmıyor kardeşlerim. Bu çok önemli bir şey. Bizler de e, sıkılabiliriz, daralabiliriz. Yani işlerimiz yolunda gitmeyebilir, hasta olabiliriz. Allah hepimizi korusun. Yani ne olursa, başımıza ne gelirse gelsin, sabırla Allah'ın Allah'tan af ve mağfiret <laughs> dilemeli, şifamızı istemeliyiz kardeşlerim. Veya şunu demeliyiz: Ya Rabbi, ölüm benim için hayırlıysa ölümü ver. Yani burada bunu bu şekilde istememiz lazım kardeşlerim. Allah Azze ve Celle'den hayırlı olanı her zaman temenni etmemiz gerekiyor.
Evet, şu hadisimizi de okuyalım, bitirelim inşallah. yedi bin iki yüz otuz beş. Sa'd İbni Ebu Ubeyd, Allah ondan razı olsun, şöyle dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Sakın ola ki sizin biriniz ölümü temenni etmesin. Şayet o iyi bir kimse ise umulur ki o kimse hayatını çoğaltır. Hayrını çoğaltır, özür dilerim. Hayrını çoğaltır. Şayet günahkar birisi ise umulur ki o da günahlarından dolayı tövbe eder. Evet kardeşlerim, bakın buradaki hikmeti de açıklamış olduk bir nevi. Evet. Allah'a emanet olun kardeşlerim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.